Oylum heyecanlıydı değil mi? Amerika'ya gidip yeni bir hayat kuracaktı. Tamam kolay olmayacaktı ama başarırdı benim kızım. Güzide lütfen, lütfen endişelenme. O itin elinden kurtaracağım kızımızı, merak etme.
Ay boş boş konuşup durma Tarık. Allah aşkına. Sen ne biliyorsun ya? Benim yaşadığım son bir yıl içinde neler yaşadığımı sen ne biliyorsun? Mesela Behram'ı biliyor musun? Hı? Nasıl biri olduğunu biliyor musun? Ozan'ın hayatı hakkında bir fikrin var mı? Oylum'u biliyor musun? O pisliklerini temizlettiğin Ümit'in beni ne kadar çok üzdüğünü biliyor musun? Sen şimdiye kadar ne yaptın ya? Çocukların için ne yaptın sen? Beni yalnız bıraksınlar, benden yana olmasınlar diye para teklif etmekten başka ne yaptın sen Tarık?
Güzide.
O lüks otellerde kadınlarla düşüp kalkmaktan başka ne yaptın?
Güzide tamam o günler geride kaldı. Bak ben anladım, her şeyi anladım. Ben ailemin değerini anladım.
Hmm, öyle mi? Öyle mi yoksa yalnız ölmekten mi korkuyorsun? Yapayalnız kalmaktan mı korkuyorsun? Yaşlanıyorsun ya artık. Yapayalnız ölmekten korkuyorsun Tarık. Olmadı değil mi? O genç kadın da olmadı. Demek ki paranın satın alamayacağı şeyler varmış. Değil mi?
Bak öyle değil Güzide, öyle değil. Bak tamam şöyle yani ben bir bunalım geçirdim diye görüyorum kendimi.
Nasıl bir bunalımsa. Gencecik kadına sahte nikah yap. Ondan çocuk yap. otuz yıllık karını adam tutup öldürtmeye çalış. O nasıl bir bunalımsa. Dibe vurdun herhalde. Allah aşkına kendinin bile inanmadığın şeyleri bana söyleyip durma. Çünkü bitti. Ben artık öyle biri değilim. O Güzide öldü. Ha ben senin arabana niye bindim zaten? Gideceğimiz yere kadar sakın konuşma.
Ya biraz seri çalışın. Bak öğle servisi başladı da masalar hazır değil. Şimdi Dicle'leri gelip canımızı okuyacak. Seni çağırıyor, git.
Ah oğlum.
Hoş geldiniz.
Behram nerede?
Nasıl nerede?
Behram nerede? Kızımı nereye götürdü?
Kızınızı mı? Ben ben bilmiyorum. Nereden bileyim?
Ara o Behram'ı. Çabuk e, Güzide Hanım burada de. Ara çocuğum, bakma suratıma.
Tamam sakin olun, arayacağım. Müşteriler var.
Tamam uzatma. Hoparlörü aç. Aç göreyim. Tamam kapat. Mesaj at. Mesaj at, bakma çocuğum. De ki babasıyla annesi yanımda, kızlarını eve getirmeni istiyor. Anladın mı? Hah, eğer getirmezsen de polise gideceklermiş. Bakma be çocuğum suratıma.
Tamam. Tamam yazıyorum.
Yaz hadi hızlı hızlı.
Tamam.
Hadi çabuk.
Bakayım. Gönder. O Behram'a söyle. Ya dediğimizi yapar ya da artık kendi bilir.
Hadi Tarık yürü.
Ne yaptın Dicleli ya? Başına iş aldım.
Zeynep. Nazan geldi mi?
Yo Hakim Hanım, siz gitmediniz mi? Ne oldu?
Demedik. Behram oylumu kaçırdı.
Ne?
Evet, maalesef Zeynep'ciğim.
Tarık sen niye peşimden geldin eve kadar ya? Tamam getirdin teşekkürler ama git.
Güzide lütfen. Yani oylumu buluncaya kadar burada olmam lazım. Gidemem ki bir yere.
Ben kızımı ararım ya. Hadi git, senin işin gücün vardır hadi.
Tamam haklısın, kızıyorsun, evde olmamı istemiyorsun ama oylumun iyiliği için birlikte hareket etmemiz lazım.
Kızmak mı? Ben sana kızmıyorum ki. Aa ben oraları geçeli çok oldu ya. Bak o kadar hiçbir şey hissetmiyorum. Gider misin? Tarık gider misin? Tarık! Geç şuraya. Geç şuraya. Sesini duymayacağım ama. Geç şuraya.
Tamam.
Sesini duymayacağım.
Nazan abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Güzide içeride mi?
Salonda.
Gel Nazan gel.
Güzide ne oluyor? Apar topar çağırdınız.
Geç otur lütfen. Nazan teyzeni arar mısın?
Neden?
Behram denen o it kızımızı kaçırdı. Bunun hesabını soracağım ondan. Hesabını soracağım.
Ne, ne bir, bir dakika, bir dakika. <laughs> Nasıl kaçırdı? E, her şey yolundaydı. Olur mu canım öyle şey? Siz bizi yemeğe çağırdınız. Ee, Behram ne derseniz onu kabul ediyorum. Siz nasıl isterseniz öyle yapacağım dedi falan. Bu kaçırma ne demek? Ne oluyor?
Sence ben Behram'ın verdiği o sözlere inanır mıyım Nazan? Hı? Oylum Behram'la evlenmeyecekti.
Ama yemeğe çağırdın sen bizi. Bu bir oyun muydu? Sen beni kandırdın, Behram'ı kandırdın, öyle mi? E, İnanamıyorum.
Ne yapabilirdim? Nazan ne yapabilirdim? Ben oylumu yurt dışına kaçıracaktım. Behram'dan kurtarabilmek için. Ama adam oraya kadar takip etmiş bizi. İki dakika çocuğu yalnız bıraktım, alıp kaçırmış.
Behram'ın yüzü onun için değişti o gün.
Belki Oylum kendi iradesiyle gitmiştir. Hamile ya.
Yani Oylum tam uçağa binmek üzereyken gitmekten vazgeçti, öyle mi? Yani Behram'la gideceğini söyleyemez miydi annesine? Her şeyi konuşan kız onu mu söyleyemeyecekti? Kesin geldi, silahla geldi, başına silahı dayadı, gidelim dedi, değil mi?
Nazan, teyzeni arar mısın? Lütfen, eğer sen arayamayacaksan ver ben ararım.
Ararım, tamam.
Polisi işe karıştırmak istemiyorum ama mecbur kalırsam onu da yaparım. Şaka yapmıyorum.
Tarık.
Tamam dedim, arayacağım, tamam.
Önce bir deneme sınavını alalım. Bir düzeyini, seviyesini falan görelim. Ondan sonra karar veririz alıp almayacağımıza.
Tamam Mualla Hanım.
Şuna da arkadaşlarla bir son şeklini hazırlayın.
Tamam, peki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alo Nazo. İşim düştü. Diyarbakır'a geleceğim diyeceksen çok sevineceğim.
Teyze, Behram senin yanında mı?
Yo. Behram'ın Diyarbakır'da ne işi var?
Nerede olduğunu biliyor musun peki?
Bilmiyorum. Ne oldu Nazan? Niye soruyorsun Behram'ı?
Behram Oylum'u kaçırmış. Eğer Diyarbakır'a geldiyse...
Ne?
Hanımefendiciğim, siz oğlunuzu tanıyorsunuz. Yani nerelere gidebileceğini de biliyor olmalısınız. Lütfen arar mısınız? Kızımı eve getirsin. Bakın şikayetçi olmayacağız.
Ben babası olarak garanti veriyorum. Yeter ki kızımı geri getirsin.
Bir dakika, bir dakika. Bir başından anlatır mısınız ne olduğunu? Neyin garantisi bu?
Oylum annesiyle birlikte yurt dışına gidecekmiş. Behram herhalde bunu hissetti ve onları takip etti havaalanına kadar. Söylediklerine göre tehdit etmiş, kafasına silah dayamış ve Oylum'u kaçırmış. Şu anda da kendisine ulaşamıyoruz. Nerede olduğunu da bilmiyoruz.
Sen Behram'ı aradın mı?
Ulaşamıyoruz dedim ya teyze.
Kızımın da oğlunuzun da telefonları kapalı. Ulaşamıyoruz.
Tamam. Hemen İstanbul'a geliyorum.
Bakın o oğlunuz olacak eşkıya kızıma bir zarar verirse bunun hesabını sorarım sizden, tamam mı?
Bana bak, oğlum hakkında doğru konuş, benim canımı sıkma.
Oğlunuz insan olsun o zaman. Eşkıya gibi davranmasın. Tamam.
Tarık.
Tamam.
Nazan, hemen geliyorum. İkisini de bulacağım. Söyle onlara merak etmesinler. Ama o adamın oğlum hakkında söylediklerini de yazdım bir kenara. Haberi olsun.
Beni mi korkutuyorsunuz siz?
Tarık.
Bak Nazan, seni uyarmış olayım. Eğer oğluma bir zarar gelirse hepinizi mahvederim.
Ay Tarık Allah aşkına ne yapıyorsun? Ne bu şov? Ne yapıyorsun? Ben sana ne dedim? Oturur musun?
Tamam.
Ah. Ah Behram, ne olur şu kızla nikahlanmamış ol Behram. Ah. Behram ah. Helin. Helin.
Buyurun hocam.
Hemen İstanbul'a bir bilet al. İlk uçağa.
Dönüş ne zaman olsun?
Dönüş açık olsun. Ne zaman döneceğimi bilmiyorum.
Tabii hocam.
Tabii. Seni şımartmanın bedeli bu.
Siz bizi o gün yemeğe çağırdınız. Ama oyun oynadınız bize. Vallahi tebrik ediyorum. Hepiniz o kadar güzel rol yaptınız ki. Bravo. Bütün yol boyunca kafanda kurup durmadın değil mi?
Kurup durdum, aldım verdim, aldım verdim. Of, içim daralıyor. Seyfi buraya su koymadın mı? Bir su ver.
Koymuştum ocağına.
Ha, burada var.
İçim yandı, ağzım kurudu.
Teyze tamam.
Behram o kıza nikah kıydıysa yanarız Nazan. Cayır cayır yanarız. Nikahlanmadan önce bulmamız, engel olmamız şart.
Ya teyze yeter ya. Vallahi yeter. Güzide ile Oylum'u yerin dibine batırmaya doyamıyorsun ya. Yeter. Güzide eğer senin söylediğin gibi biri olsaydı ben onunla olan arkadaşlığımı devam ettirir miydim?
Vallahi Nazan arkadaşlığına devam ettirmezsen daha iyi olur bence. Görünen köy kılavuz istemez. Durum ortada. Adam metres tutar, kadın dost tutar. Kız nikahlanmadan yatıp kalkar. Vaziyet böyle mi, değil mi?
Değil. Senin oradan öyle görünüyor olabilir ama değil.
Ya bıraksana Nazan Allah aşkına. Ya Nazan, sen benden yana mısın, elden yana mısın?
Ay teyze ya ben sana ben sana derdimi anlatamayacağım. Tamam sustum tamam.
Evet sus. Daha iyi olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
Tarık kalksana ya. Tarık. Ta
Merhaba.
Hoş geldin Nazan.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Muhalle Hanım. Geçin lütfen buyurun oturun.
Ümit ederim yolculuğunuz iyi geçmiştir.
Vallahi bu şartlar altında pek de iyi geçtiğini söyleyemem.
Haklısınız. Ee, ama emin olun ortakta korkularımız aynı. Ben şimdi size durumla ilgili küçük bir özet geçeyim. Ee, biliyorsunuz ben bu birlikteliğe karşıyım. Bu sebeple de kızımı yurt dışına çıkarmaya karar vermiştim ama Behram bizi havaalanına kadar takip etmiş. Benim olmadığım bir anda da büyük bir ihtimalle tehditle oylumu kaçırmış.
Tehditle mi? Sizin yanınızda silahı dayadı kafasına, aldı kızınızı gitti öyle mi?
Yok hayır öyle bir şey görmedim. Ben e, çıkış pulu almaya gitmiş.
Siz istemiyor olabilirsiniz Güzide Hanım ama oğlum, oğlumla evlenmeyi istiyor. İstemese hamile kalır mıydı? Şimdi sorun şu.
Sorun şu Mualla Hanımcığım. Kızım oğlunuzla evlenmek istemiyor.
Sorun şu ki ikisini de nikahlanmadan önce bulmamız lazım. Sonrası çok zor olacak çünkü.
Ne demek istiyorsunuz? Sonrası çok zor olur.
Tarık.
Boşanmaları bayağı uğraştıracak. Ortada bir de çocuk olacak. Gerçi çocuğu hiç dert etmeyin kendinize. Maddi destek vereceğiz elbet. Mecburen soyadımızı da.
Siz kendinizi ne sanıyorsunuz ya? Ben kızıma da bakarım, torunuma da bakarım, icap ederse oğluna da bakarım.
Sen önce metresinden yaptığın kızına bak. Otel köşelerinde büyüyor çocuk.
Sen ne diyorsun ya?
Teyzeciğim, lütfen, lütfen.
Ne lütfen Nazan? Ne lütfen?
Mualla Hanımcığım, buraya sorunu çözmeye gelmediyseniz eğer başka türlü konuşabiliriz. Böyle hakaret edemezsiniz.
Asla. Niyetim size hakaret etmek değil. Ben olanı söylüyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep.
Ah Sezai. Hoş geldin.
Nasılsın Güzide?
İyiyim, teşekkür ederim.
Senin ne işin var burada Sezai? Ha? Seni alakadar eden bir durum yok, tamam mı? Hadi bas git, hadi, hadi, hadi.
Tarık,
Terbiyesizlik yapma. Bak öbürünü de kırarım yoksa.
Güzide.
Tarık. Lütfen otursana Sezai. Muhalle Hanımcığım, e, biz bu evliliğe karşıyız. Siz de ben de. Bunun üzerinden konuşalım. Olur mu?
Ben oğlumu bulacağım. Sizi de haberdar edeceğim ve bu evliliğe mani olacağız.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Kızımı bulduğunuzda bana haber verebilir misiniz?
Hiç merak etmeyin. Attığım her adımdan sizi haberdar edeceğim.
Teşekkürler.
Hadi Nazan gidiyoruz. İyi günler.
İyi günler, teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Nazan.
Nazan yürü yürü yürü. Bak ben onca aile gördüm, böylesini görmedim. Dost, metres, karı, koca. Abo hepsi bir arada. Yürü yürü gidelim.
Teyze ayıp ya. Gerçekten çok ayıp.
Pardon pardon. Metresi unuttum. O da olsaydı tam olacaktı.